Bugün yedi Kasım iki bin sekiz Cuma, Dipkarpas Belediyesi'nin dış ilişkiler sorumlusu Menderes abiyle Lefkoşa'dan Dipkarpas'a doğru yolculuk ediyoruz. Belediyemiz çalışıyor. Güzel yurttan aldın değil mi abi bu taşları? Dipkarpas'a götürüyor ve beraberce Dipkarpas'a doğru biraz sonra yola çıkacağız. Ee, Dipkarpas Belediyesi'nin çalışmalarından dolayı Belediye Başkanı Mehmet Demirci'ye teşekkürler. Ee, Allah utandırmasın diyorum. Ee, ve başarılar diliyorum. Şu anda bulunduğumuz yer Dört Kardeşler e, Lahmacun Ocakbaşı. Kuzey Kıbrıs'ta hava çok güzel. Kasım yedi olmasına rağmen çift gidiş çift geliş büyük bir yolu var. Dipkarpas'a kadar bu yol devam ediyor. Trafik soldan İngiltere gibi. Teşekkür ediyorum. Ee, sağ olun, var olun.